Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Umut Ekinci ve size bu videoda Goethe sertifika sınavında, yani B2 sınavında Schreiben kısmını göstereceğim. Yazma kısmını göstereceğim. Bununla ilgili bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz başlayalım. Şimdi burada en son biz bir önceki videoda Hören Teil 4'ya bakmıştık. Ve sonrasında direkt size bir yazma kısmı veriliyor. Burada bakın sağ üst tarafta ne kadar dakikanız olduğunu size zaten söylüyorlar. Burada 50 dakikamız var ve alt kısımda bir resim bulunuyor. Şimdi çok önemsiz gibi görünse de aslında resim çok önemli. Resim eğer varsa, veriliyorsa, bazen sanki çok böyle belirsiz resimler de verilebiliyor ama böyle bir resim veriliyorsa bu çok güzel. Çünkü bakın mesela burada şöyle çizerek anlatayım. İşte İngilizce, Fransızca, işte Almanca, Çince, İtalyanca diye gidiyor, Polonca diye gidiyor. Ve burada bir kulaklık var, bir dinleme var ve dünya resmi var. Ne olabilir? Yani bu yabancı dillerle alakalı bir konu belli ki. İşte buradaki dünya genelinde bir konudan bahsediyor. Ve bunu öğrenmekten bahsediyor olabilir. Çünkü burada da kulaklık var yani bir şey öğrenirken bir şey dinlersiniz ya mesela. Benim gözümde canlanan direkt o olmuştu. Şöyle bir silelim. Şimdi aşağı kısma hemen baktığınızda burada hiç bu kısımda çok önemli bir şey yazmıyor. Hepsinde aynı şey yazıyor zaten. Burada dikkat etmeniz gereken şey 150 kelimenizin olduğu. Şunu da işaretleyeyim. Burada 150 kelime, en aşağı 150 kelime yazabilirsiniz. Daha aşağısında yazmanız puan kaybına sebep olur. Yani onun yukarısına yazdığınız şeyler atıyorum 200-300 kelime zaten hani muhtemelen yazamayacaksınız ama hani 200-300 kelime yazabiliyorsanız, gerçekten derdinizi çok iyi anlatabiliyorsanız, iyiyseniz yazın tabii ki arkadaşlar ama genelde yazdıklarım benim 150 ile 250 arasında oluyordu. Bu hemen bakıyoruz, direkt buradan okuyoruz ve önemli yeri işte ne oluyor? Sie schreiben einen Forumsbeitrag zum Lernen von Fremdsprachen demiş mesela. İşte yabancı dil öğrenmekle ilgili bir yani forum şeyi yazıyorsunuz diyor. Forumbeitrag yani nasıl diyeyim? Forum yazısı yazıyorsunuz diyor. Yani bir karşınızda sanki birileri var. Bu internet yazısını okuyacak ve siz onlara bununla ilgili bir forum yazısı yazıyorsunuz. Yani bunu daha güzel nasıl açıklanır bilmiyorum ama tam olarak böyle.
Burada 4 tane şık görüyorsunuz. Yani önemli nokta verilmiş. Bunların hepsinden bahsetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunların hepsi birer puan. Çünkü size ben hatta onu da olmadı sizle paylaşayım. Size bir şey veriliyor. Puan tablosunda işte atıyorum kelimelerin doğruluğu, işte akıcılık mesela, işte ne bileyim konulardan bahsedilmiş mi, içerik falan diye. İşte o içerik kısmında burası hoca burayı yani bakıyor. Diyor ki bu hepsinden bahsetmiş mi mesela diye. Şimdi burada ilk kısma baktığımızda ne demiş? Nennen Sie Gründe, warum man Fremdsprachen lernen sollte. Yani neden kişi, yani insan yabancı dil öğrenmelidir? Bunu sebeplendirin demiş yani. Bunun neden insan öğrenmeli bunlardan bahsedin demiş. İkinci de äußern Sie, yani ifade edin. Ihre Meinung, düşüncenizi zum Lernen von Fremdsprachen, yani yabancı dil öğrenmeyle ilgili. Mit digitalen Medien, yani dijital medya, yani bildiğimiz medya işte. Medya ile, yani bu sosyal araçlarla yabancı dil öğrenme hakkında fikrinizi ifade edin. Tam olarak çevirisi bu. Nennen Sie andere Möglichkeiten. Bakın burada dikkat etmeniz gereken yer Möglichkeiten. Yani burası çoğul arkadaşlar. Benim en çok yaptığım hata buydu. Yani diyor ki mesela burada işte bir Möglichkeit, yani bir olasılık, yani bir seçenek daha doğrusu. Bir seçeneği söyleyin diyor. Ama ben hep orada mesela çoğul algılamıyordum onu. Hep tekil algılıyordum ve hep bir tane yazıyordum mesela. Hoca da hep oradan puan kırıyordu. Ben de niye kırdığını bir türlü anlayamıyordum. Sonradan anladım. Çok basitmiş. Meğersem bu pluralmiş. Yani Möglichkeiten, yani ben ona dikkat etmiyormuşum. Biliyordum aslında plural olduğunu ama dikkat etmiyormuşum. Wie man Fremdsprachen lernen könnte, yani nasıl öğrenebilir bir insan işte yabancı dili. Sonuncu olarak da işte nennen Sie Vorteile, bakın Vorteile, Vorteil değil. Vorteil olsaydı, yani bu e olmasaydı tekil olacaktı ama Vorteile demiş. Yani nennen Sie Vorteile der anderen Möglichkeiten, yani başka seçeneklerin işte yararlarını, nasıl yararı olabilir? Onları açıklayın. O bulduğunuz hani üçüncüde seçenek buldurdu ya size. Onu yazmanızı istedi ya. Dördüncüde de bunların Vorteilini, yani yararlı, neyi yararlı yani bunun size yararı nedir? Ondan bahsetmenizi istiyor. Avantajlarını daha doğru olur. Avantajlarını istiyor sizden. Şimdi ben burada ne yapıyordum? Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi ben burada ne yapıyordum? Ben burada kendime bir Word sayfası hazırlamıştım. Bakın burada iki tane var. Schreiben Teil 1, Schreiben Teil 2 diye. Bu birinci kısım. Birinci kısmı açıyorum. Bakıyorum. Bakın bildiğiniz şöyle.
Sayfalarca ben kendime hazırlamıştım. Bunlarla ilgili sürekli alıştırma yapıyordum. Ama bir tanesinden bahsedeyim, genel mantığını anlarsınız. Diğerlerinden de birkaç tane gösteririm tabii ki. Yani buradan da şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, benim şöyle bir iddiam yok. Buradaki yazan yazı tamamen doğrudur, şöyledir falan. Kesinlikle öyle bir iddiam yok. Bunlar benim yani bir pratik yaparken kullandığım, ezberlemek için kullandığım bazı şeyleri bir yoldu. Ben kesinlikle o konuda sorumluluk kabul etmiyorum. Yani bunlar kesinlikle doğrudur diye bir iddiam yok. Şimdi mesela burada ne demiş? Burada demiş ki Sie schreiben einen Forumsbeitrag zum Thema Konsumverhalten demiş işte. Sonrasında yine aynı şekilde şıkları vermiş. Ben burada hemen ne yapıyordum? İşte bunları kalın yazıyla yazıyordum ki hemen gözüm çarpsın onlara. Önemli noktaları hemen işaretliyordum. Şimdi asıl yaptığım olay şu. Bakın şu kısmı görüyorsunuz. Sarıyla işaretli olan kısımlar. Bunlar benim kalıplarımdı arkadaşlar. Yani bununla ilgili şöyle de bir sıkıntı oluyor. İşte Hacı Ahmet Hoca var. Onu da çok dinlerdim. Yani o da mesela diyor, yani kalıp veriyorum ve hepiniz bunu kullanıyorsunuz. Sonra problem çıkıyor, hani neden düşük aldık falan diye. Yani kendi kalıbınızı kendiniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak kendinize Türkçe bir kalıp hazırlayıp onu Almanca'ya çevirebilirsiniz. Yani ben bunu biraz bir yerden bulmuştum, biraz kendimi tam hatırlamıyorum gerçekten, yalan olmasın. Bir yerden buldum, onu biliyorum. Ama böyle arasından seçmiştim diye hatırlıyorum. Nereden bulduğumu hatırlamıyorum ama çok fazla kaynağa girip çıktığım için, yani YouTube'da vesaire, Türk olsun, yabancı olsun, Alman olsun hiç hatırlamıyorum gerçekten. Ben burada şöyle bir kalıp hazırlamıştım. Şimdi bu yapacağımız konuşma, yani yapacağımız konuşma diyorum. Yazacağımız şey bir forum Beitrag olduğu için işte diyordum ki başta Hallo zusammen, herkes işte merhaba herkese. Ich hoffe, bei euch läuft alles gut. Umarım her şey çok güzel gidiyordur. Heute werde ich meine Gedanken über bla bla mit euch teilen. İşte sizinle şu konu hakkında, işte bla bla hakkında fikirlerimi paylaşacağım sizinle. In letzter Zeit habe ich gesehen, dass dieses Thema auf vielen Plattformen häufig erwähnt wird. Yani bunun son zamanlarda çok fazla platformda bahsedildiğini görüyorum diyor mesela. Bu benim kalıbımdı. Bu her şeye gidiyor arkadaşlar. Yani neyden bahsedeceksiniz? İşte sağlıksız yaşam mesela. Aynı şey ve ortasına bu Konsumverhalten gördüğünüz kısmı, burası o yüzden beyaz bırakmıştım. Konsumverhalten dediğiniz kısma yapıştırıyorsunuz sağlığı. Yani bu şekilde. Bunu ben gerçekten adım soyadım gibi ezberlemiştim artık. Hala daha hatırlıyorum mesela. Onun dışında son kısımda da yine bir bitirmeyle ilgili bir kalıbım vardı. İşte ben diyordum ki Was denkt ihr über dieses Thema? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ist das ein guter Weg oder habt ihr einen anderen Vorschlag? Yani daha iyi bir yolu var mı? Yoksa Yani habt ihr einen anderen Vorschlag, yani başka bir öneriniz var mı? En sonunda da işte bitte teilt eure Gedanken mit mir. Yani fikrinizi, düşüncelerinizi benimle lütfen paylaşın diye bitiriyordum. Bu da her şeye gidiyor. <laughs> Yani konu ne olursa olsun sonucu ve başlangıcı bu şekilde ben aradan çıkartmış oluyordum ve ciddi anlamda zaman kazanıyordum. Benim sınıfımda birçok kişinin bunu yapmadığını biliyordum. Ama ben yapıyordum. Ben bu şekilde yazmadan da çok düşük bir not almamıştım. Yani güzel bir not aldım diye hatırlıyorum. Orta kısımda evet, burada da kalıplar var yine. Mesela meiner Meinung nach ist, işte benim fikrimce. Benim fikrimce es völlige Verschwendung mesela. Yani bu kalıbı bilirseniz, yani meiner Meinung nach ist kalıbını bilirseniz şu benim fikrimdir. Neyse o. İşte ben burada bu arada turuncuyla işaretlediğim kelimeler de benim daha çok önceden bilmediğim, sonradan kullanıp öğrenmek istediğim kelimeler. Yani çok aşina olmadığım kelimeler. O yüzden turuncuyla işaretlemiştim. Ve burada mesela işte öte yandan işte andererseits sind viele Menschen zufrieden, nachdem sie viel Kleidung kaufen, da sie abhängig sind. Yani burada mesela söylemek istediğim cümleden önce andererseits, işte sonrasında jedoch gibt es selbstverständlich auch andere Möglichkeiten. Mesela bu da bir kalıp cümle. Mesela nasıl oluyor? İşte tabii ki ancak tabii ki farklı işte Möglichkeiten'lar da var, seçenekler de var. Jedoch gibt es selbstverständlich auch andere Möglichkeiten deyip farklı seçeneklerden bahsediyor. Çünkü mesela yukarıda bize ne demiş? Hemen bakalım. Mesela ne demiş? Machen Sie Vorschläge, was man stattdessen machen könnte. Hani bunun yerine kişi ne yapabilir demiş mesela. Bu bir Vorschläge oluşturun. Yani bir hep unutuyorum ismini. Bir öneri oluşturun ve bunun yerine ne yapılabilir? Onu söyleyin demiş mesela. Jedoch gibt es selbstverständlich auch andere Möglichkeiten, zufrieden zu sein. Yani memnun olmak için farklı şeyler de vardır, yollar da vardır. Zum Beispiel ein schönes Abendessen, mesela böyle hoş bir akşam yemeği mit der eigenen Familie oder Freunden, işte ailenle ya da arkadaşlarınla, oder man macht einen Spaziergang in der Natur. Mesela yani ya da bir şeyde yürüyüş yapılabilir. Bu da mesela bir yararı. İşte auf diese Weise wird man nicht süchtig und gibt nicht viel Geld aus. Yani işte çok fazla para harcamaz diyor. Mesela işte bu da yararı, Vorteilesi. Yani bu şekilde mesela auf diese Weise Möglichkeiten işte yani jedoch gibt es selbstverständlich auch andere Möglichkeiten. Mesela burada yazdığım gibi.
Şuradan bahsediyorum. Andererseits, meiner Meinung nach ist gibi bağlayıcı kelimeler size gerçekten yol gösteriyor. Kendinize böyle bağlayıcı kelimeler bulun ve bunları cümle başlarına koyup ya da işte nereye koymanız gerekiyorsa cümlelerinizi bu şekilde oluşturursanız çok daha sizin için iyi olur eminim. Kalıplardan bence korkmayın çünkü sizin amacınız sınavı geçmek. Yani Almanca bu şekilde öğrenilmiyor zaten arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani ben B2'yim, C1 kursuna başlayacağım. Ama yani yine de çatır çatır hiçbir zaman bu şekilde konuşulmuyor. Bu sınavı geçmek için söylediğim şeyler benim. Asıl Almanca sokakta öğreniliyor gerçekten veya günlük yaşantınızda başka yerlerde. Mesela ikinci konuda da aynı şekilde bakın kalıplarım aynı yerde duruyor. Burada sadece iç kalıplarım. Bunlara iç kalıp diyelim. İç kalıplarım değişiyor. İşte ich bin überzeugt davon. Yani şu konudan çok eminim ki. Dass die Extremsportarten ein unverzichtbarer Teil der Sportarten sind. İşte kaçınılmaz bir parçasıdır. Spor türlerinin kaçınılmaz bir parçasıdır ekstrem sporlar. Bu konuda eminim. Yani devrik çevirdim de anladınız demek istediğimi. Obwohl es gefährlich ist, yani şey olmasına rağmen, tehlikeli olmasına rağmen bevorzugen es viele Menschen, birçok insan tarafından şey yapılıyor, tercih ediliyor. Şimdi burada da mesela ben bevorzugen, işte unverzichtbare, bunun gibi kelimeleri çok kullanmaya çalışırdım ki kafamda yer etsin. Çünkü hemen hemen hepsinde aynı şey olacak. Mesela atıyorum veganlıktan bahsedecek mesela konu. Size diyecek ki veganlıktan bahsedin. Burada da diyebilirsiniz mesela işte veganlık bizim hayatımızın yani vazgeçilmez bir parçasıdır. Bunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Karşıdaki kişi demez hayır öyle değil. O zaman size yanlış puan, aman eksik puan vermeliyim falan. Öyle bir şey yok. Senin Almanca bilgin ölçülüyor burada. Orada diyebilirsiniz yani hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Hemen hemen her yerde görürüz. İşte obwohl es işte sağlıksız olmasına rağmen diyebilirsiniz mesela veya sağlıklı olmasına rağmen birçok insan uygulamıyor veya sağlıklı işte olmamasına rağmen birçok insan yapıyor falan gibi. Yani böyle tamamen kendiniz o strüktürü oluşturabilirsiniz. Çok uzatmayayım. Yani meiner Meinung nach gibi kalıpları kullanabilirsiniz. Mesela ben burada ekstradan deswegen bin ich nicht dagegen. Mesela bir şeyi açıkladınız ve ondan sonra diyeceksiniz ki bu yüzden ben karşı değilim. Dagegen karşı demek. Deswegen bin ich nicht dagegen. Selbstverständlich gibt es auch andere Möglichkeiten wie Radfahren, Basketball oder Handball. Yani bunun gibi alternatifleri olabilir. Bakın burada yine kullanmışım. Selbstverständlich gibt es auch andere Möglichkeiten wie Ne gibi? Mesela ne gibi Möglichkeiten'ler var? Radfahren, Basketbol oder Handball demişim mesela. Sonra Vorteil'lerden bahsedeceğim kısımda yukarıda yine Vorteil'lerden bahsedin demiş. Der größte Vorteil dieser Sportarten besteht darin. Mesela bu da çok güzeldi. Güzel bir kalıptı. Ben bunu kullandım sınavda da. Der größte Vorteil dieser Sportarten besteht darin. Yani diyor ki en büyük Vorteil yani yararı bu tarz spor türlerinin şudur ki gibi bir anlamı var. Besteht darin, dass şudur ki man als Team spielen kann. Yani takım halinde oynanabilmesi demişim. Sonra sonraki cümlede bakın ne demişim? Eine wesentliche Möglichkeit ist yani yani farklı bir şeyi, Möglichkeit'i şimdi tam hatırlamıyorum wesentliche'nin ne demek olduğunu ama öyle bir anlam olduğunu biliyorum. Yani devamındaki bir seçenek de dass man interessieren sich für Fitness, mesela insan fitness'la uğraşabilir gibi bahsetmişim. Bakın yine ne demişim? Auf diese Weise. Bu da kalıp. Yani biraz önce öğrendiğimiz şey. Sonra ne demişim? İşte bir şeyden bahsedip sonra für welche Sportarten wir uns entscheiden sollten, hängt von der Person ab. Bu da mesela kalıp olarak kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar şu hataya düşmeyin. Bir sürü kalıp türü var. Hepsini kullanmalıyım. Hayır, bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Kendinize uygun, ezberleyebildiğiniz, bilebildiğiniz, anlayabildiğiniz kalıpları seçin ve hep onlar üzerinde çalışın. Ne kadar az hata yaparsanız o kadar çok puan alacaksınız. Mantığınız bu olsun. Für welche Sportarten wir uns entscheiden sollten? Yani hangi spor türüne karar vereceğimiz kişiden kişiye değişebilir bir durumdur demişim mesela son cümlede. Sonra yine kalıbımı getirmişim. Yani mantık genellikle bu arkadaşlar. Genel anlamda dikkat etmeniz gereken konunun ne dediği, dört şıkta nelerin istendiği, tekil mi çoğul mu onlara dikkat ediyorsunuz. Ve bunları gerçekten çok iyi anladıktan sonra sırayla bu kısımları yine aynı protokolde ilerletiyorsunuz. Yani mesela birinci kısım giriş kısmı. Burası zaten hazır arkadaşlar. Yaptınız, tak bitti. Sonra ne yaptınız? Ich bin überzeugt davon dediniz mesela. İşte şundan eminim ki, işte çünkü niye? Birinci bölümde demiş ki äußern Sie Ihre Meinung demiş. Hemen kendi fikrinizi söylüyorsunuz. Sonra begründen Sie. İşte bunu nedenlendirin, yani neden olduğunu açıklayın demiş. İşte meiner Meinung nach işte deyip bunu başladınız. Sonra schlagen Sie andere Möglichkeiten vor. Farklı bir Möglichkeit verin demiş. Selbstverständlich gibt es auch andere Möglichkeiten wie dediniz ve neler olduğunu söylediniz. Bakın kalıplar üzerinden gidince ne kadar kolay. Sonra demiş ki bunlar işte wie man sportlich aktiv sein mesela demiş. Hemen bakıyorsunuz burada işte ne demiş? Fitness interessieren kann demiş mesela. İşte gleichzeitig in Form bleiben. Bu kısımda da neyden bahsetmişim? Nennen Sie die Vorteile mesela demişim. Mesela oradan işte hem demiş trainier yani ara, antrenman yapar hem de formda kalmış olursun demiş. İki tane Vorteile sunmuşum her ne kadar çok Böyle güçlü Vorteile'ler olmaması da emin olun onlarla çok fazla ilgilenmiyorlar. Almanca bilginiz daha önemli bu konuda. Hızlıca diğerlerini de şöyle göstereyim isterseniz. Bakın burada da aynı mantıkla ilerlemişim. Bakın kalıplar hemen hemen birbirinin aynı ve birbirini tekrarlamaya başlıyor. Meiner Meinung zur mesela işte yani şu tarz kalıpları kullanmanız iyi olur arkadaşlar. İşte Umwelt desto besser schützen können, je mehr wir diese Produkte verwenden. Yani her ne kadar şöyle olursa bu kadar böyle olur demek oluyor. Şu desto ve je mehr o anlama geliyor. Bu tür kalıpları kullanabilirsiniz. Devam ediyorum. Bu başka kaynaklardan bazı aldığım şeylerden aldım. Yine aynı mantık. Bakın hiçbiri değişmiyor. Yani aynı mantıkla yazabilirsiniz. Ben de sınavda yaptım bunu arkadaşlar. Çok da güzel bir puan aldım. Zaten ortalamam 81'di yani aldığım en düşük puan zaten 80 olabilir. Yani o yüzden bu yöntemin işe yaradığını söyleyebilirim. Şimdi isterseniz Schreiben Teil 2'ye geçelim. Bunu bir sonraki videoda size anlatayım. Çok uzattıysam da özür dilerim. Bazı kısımları atlayarak geçersiniz diye umuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.